Evet, tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. Bu sefer Yeni Dünya Düzeni ile birlikte karşınızdayız. Şimdi tabii ki herkesin tartıştığı bir konu. Bu olağanüstü dönem nasıl tanımlanacak? Bu olağanüstü dönemin ya da korona dönemlerinin sonrasında nasıl bir dünya ile karşı karşıya kalacağız? Yani geleceği biraz konuşacağız. Gelecekte iş yapış tarzlarımız, eğitim, iletişim, çalışma yöntemlerimiz veya sosyal hayatımız, bireysel hayatımız nasıl olacak? Küresel anlamda bakarsak eğer, dünyadaki bu değişim nasıl bir sonuç verecek? Tamam, teknoloji çok hızlı bir şekilde hayatımız içerisinde yerini alacak. Ya küresel sistemler, Amerika ile Çin arasında nasıl bir ilişki olacak? Avrupa Birliği yeni modeline mi girecek? Farklı bir şekilde mi devam edecek? İngiltere çıkınca ne olacak? Ya da Asya Pasifik'te farklı gelişmeler olur mu? Biraz da Türkiye. Türkiye nasıl bir pozisyonda olacak? Bütün bu soruları Paris Bosphorus Enstitüsü Başkanı Bahadır Kaleağası ile birlikte, aslında Doktor Bahadır Kaleağası ile birlikte konuşacağız. Bahadır Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Tabii ben, e, biz birlikte görüşüyoruz arada sırada. Sürekli bir yoğunluk var. Normal mesainin dışında daha büyük bir yoğunluğa neden oldu insan çalışma süresi değil mi herhalde bu süre içerisinde?
Evet, e, reklam olmasın ama Zoom boom günleri diyorum.
<laughs> Aynen, evet. Şimdi istersen hemen başlayalım. Neyi değiştirmeye başladı e, korona? Nasıl değişimi yaşıyoruz şu anda?
Şimdi e, bir kere dünya e, ekonomisinin yüz otuz trilyon dolarlık olduğunu dikkate alırsak, yani satın alma e, paritesine göre o kadar önemli bir değişim ki trilyon dolarlık sorular bunlar. Ne zaman bitecek? Biraz önce sorduğun o dizdiğin çok güzel mantık örgüsüyle e, her şey nasıl değişecek soruları trilyon dolarlık, trilyon euroluk, trilyon yuanlık, trilyonlarca maalesef son kura göre liralık e, sorular bunlar. E, sadece para değil tabii. Sağlık zaten en önemlisi, olmadı hiçbir şey olmadığını bir kere daha e, insanlık uygarlığı kafa göz yara yara anladı. Ama sadece para değil, e, insani değer olarak, insan kaynakları olarak, e, kurumsal birikim olarak, deneyim olarak, toplumda var olma şeklimiz olarak, bir yerden bir yere yürüme deneyimimiz olarak her şeyin e, değiştiği bir yerdeyiz. Yani insanı insan yapan işte Homo erectus ayağa kalkıyor, yürümeye başlıyor, daha ileriyi görüyor, birazcık daha hakim oluyor her şeye. Çok temel bir e, insani işlev değil mi? Bakın o değişiyor.
Yani bir yerden bir yere yürüme şeklimiz değişti e, son haftalarda. Yani gerçekten e, çok ciddi bir e, dönüşümle e, karşı karşıyayız. Fakat burada tabii birçok konuya gireceğiz tahmin ediyorum ama e, esas bir e, yanılgıya düşmemek gerekiyor. Birincisi e, yani işte doğa bizden intikam alıyor, her şey bitti, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani bunlar çok e, abartılı e, geliyor bana. Ya da yok canım işte insanlık hiçbir ders almaz, eski haline döner, e, eski tas eski hamam olacak. Bu da yanlış. Daha doğrusu bunlar e, tarihin e, akışına aykırı e, konular. E, diyalektik e, bir e, süreç içinde birbirini izleyen tez, antitez, sentez dönemleri ve bunların hiçbir zaman olmadığı kadar, yani benzetme olarak söylüyorum, bir kuantum etkisi içinde olduğu, en küçük partiküllerine kadar dünyadaki tüm olayların birbiriyle etkileşim içinde olduğu bir dönemdeyiz. E, bu nedenle artık e, hem mevcut eğilimlerin daha hızlanacağı, olumlu ve olumsuz, hem bunların bir kısmının e, değişeceği, bir de bunların üzerine yepyeni eğilimlerin olacağı bir e, kokteyle doğru gidiyoruz aslında.
Burada mevcut eğilimlerden kastımız, istersen oradan baş devam edelim. Bir, teknoloji konusundaki trend, beklenti ileriki yıllardaydı. Şimdi bu korona ile birlikte teknoloji hayatımızın içerisindeki yeri, hacmi çok ciddi genişledi herhalde, değil mi?
Evet.
Bundan sonra nasıl bir trende giriyor şimdi? Teknolojiyle olan iletişimimiz nasıl oluyor?
Şimdi teknoloji e, çok ilginç tabii. E, şimdi teknolojiyle ilgili birçok konuyu biz e, işte beş yıl sonra olacak, on yıl sonra olacak e, veya işte fütürizmin kendi disiplini içinde anlamaya çalıştığımız konular olarak görüyorken ben bugünü doğrudan belirler hale geldi.
Hı hı.
Örneğin işte en basiti işte iş dünyasında nasıl çalışıyoruz? Toplantıların birçok kısmının aslında e, dijital olabileceği ortaya çıktı. Şimdi toplantılara katılıyorum. Bir takım konseylerin üyesiyim. Mesela Avrupa Dışı Konseyi, bilmem başka bir takım kurulların üyesiyim. Bunların çok iyi üyeleri var. İşte NATO eski genel sekreteri olabilir, Dışişleri Bakanları, büyük şirketlerin yönetim kurulu başkanları, önde gelen akademisyenler.
Hı hı.
İşte yılda bir kere, iki kere Avrupa'da bir yerde toplansak en fazla dörtte biri gelirdi. Ben de zaten hepsine gidemezdim. Şimdi bir toplantı oluyor, herkes orada. Çünkü herkes evinde ve dijital olarak bağlanıyor. Bu açıdan daha verimli oluyor. Ama bu demek değil ki bundan sonra her şey artık böyle olacak. Şirketler artık tamamen herkes evden çalışacak. Her toplantı dijital ortamda gerçekleşecek. Bu da değil. Hangi toplantıların, hangi etkinliklerin, hangi temasların, hangi ilişkilerin, hangi televizyon programlarından sonra daha e, fiziksel birliktelik ortamında olacağı, hangilerinin siber ortama taşınacağı, bütün bunları e, her kurum deneye yanıla anlayacak. Bazı toplantılar, bazı girişimler, bazı etkinlikler daha dijital olacak. Bazıları daha fiziksel alanda olacak. Bunlar da değişebilecek konusuna göre, katılımcılarına göre, insanlara göre, o anki duruma göre çok daha farklı hibrit bir döneme doğru gidiyoruz. Yani yeni düzen ne olacak e, sorusunun yanıtını bulup da bu işi kapatalım. E, sizin programda işte e, nihai gerçeği bulmuş olsun yeni dünya düzeni. E, başka da bir programa niye, e, gerek kalmasın gibi bir şey olmayacak.
Tarihin, e, tarihin sonunu söylemişti.
Olmayacak, sürekli gelişecek, yenilenecek.
Evet, tarihin sonu gelmişti bin dokuz yüz doksanlarda ama sonra gördük ki tarihin sonu değilmiş, tarih akmaya devam ediyor. Peki ama gözüken şu ki hani orada teknoloji hayatımızdaki yerini çok daha hızlandırıyor. Tamam, bütün toplantıları artık dijital ortamda yapmayacağız. Bir kısmını ya, yine yapmaya devam edeceğiz. Tamam, uzaktan çalışma modelini bırakıp korona sonrasında herkes işe gitmeyecek. Bu sefer bir kısmı orada kalacak. Peki bu teknoloji kısmını kıs-, bitirelim istersen. beş G'den sonra, beş G'den sonra e, o zaman hayatımız bambaşka bir evreye doğru girmiş oluyor. Hatta İngiltere'de beş G konusunda Çinli bir telefon şirketiyle anlaşması nedeniyle Amerika'sı arasında bir soğukluk da olduğu söyleniyor. Hani İngiltere nasıl bir Çinli firmayla anlaşır? Buradan aslında bir tartışma noktasının başladığını görüyoruz Amerika-Çin arasında.
Çok doğru. Gerçekten ve aslında söylediği konu, örneğin e, biz e, belki ya, galiba yap, yapmıştık da bir söyleşi, o, bu yıl başında dünya düzeni konularını e, konuşuyor olsaydık tekrardan gündeme gitmiş olalım, koronayı e, dikkate almayalım. Çok önemli vurgulamak gereken bir konu Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki kuantum bilgisayarı rekabeti.
Hı hı.
Her iki tarafta da e, devletler giderek daha fazla artan milyarlarca doları bu konudaki araştırmalara vakfetmekteydi. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasındaki uzay teknolojileri rekabetidir ki tüm uluslararası ilişkileri, teknolojiyi, günlük yaşamı belirlemiş bir teknolojik yarıştı o. Sonunda da önce Sovyetler uzaya gitti, Amerika Ay'a gitti. İşte ama işte o sırada uydu teknolojileri gelişti ve bugün bu uydu teknolojileri, bunlara yapılan yatırımlar, Avrupa Uzay Ajansı'nın, NASA'nın her gün aldığı proje önerileri günümüzü, geleceği değiştiriyor. Yani belki üzerimizdeki e, kumaşın teknolojisinden işte, e, bir fincanın üretilmesine kadar çok böyle uçup e, Mars'a gitmek, ışınlanma teknolojileri değil. Günlük hayatımızda ilişkili birçok konu aslında uzay teknolojileri gelişiyor. Gezegenin yörüngesindeki uydular e, sadece haberleşme, güvenlik değil, tarım politikalarından eğitim politikalarına, ulaştırma politikalarından sanayi politikalarına her alanda devreye giriyorlar. Her şey buna gezegenimize ne kadar uzay, uzaktan baksak o kadar önemli. Şimdi kuantum bilgisayarı tüm bu dünyadaki olayları, Nesnelerin interneti, ışıksız fabrikalar, üç boyutlu e, yazıcılar, beş G, yapay zeka, bütün bunlar arasındaki e, iletişimi, bir de kompleks, çok sorun, zor soruları çözme e, e, egzersizlerini muazzam hızlandırıyor. Ama yani bu hızlandırma şöyle, belki yüzlerce yıl sürecek normal bir bilgisayar tarafından bir işlemi saniyelere indirdi. Yani bir, büyük bir devrim ve bu hızla e, gelmekte. Ha, iki ülkeden biri öbüründen önce gelirse öbürünün tüm mali sistemini çökertebilir, güvenlik sistemini çökertebilir. Tabii işine gelmez her ikisini yapmak ama yani bu kadar e, önemli bir konu. E, o öyle gidiyor.
Evet.
Örneğin diğer bir konu, e, üç boyutlu yazıcılar. Şimdi bunların hızla e, daha işler hale geldiğini düşünelim. Bilmediğimiz yepyeni bir zıplama içine girdiğini düşünelim. beş G yine yapay zeka, kuantum bilgisayarı buna e, destek olacaktır. Hatta nanoteknolojiler. Şimdi bu hızla giderse e, e, süreç dünya ticareti değişecek. Zaten tedarik zincirlerinde uluslararası büyük bir değişim bekliyoruz. Belki sonra üzerine gelebiliriz o konu ama yani teknolojik bağlamda olarak e, üç boyutlu yazıcılarla beraber bağımlılıklar değişecek. E, bir de yük, arttırılmış gerçeklik, telefonlarımızın belki ekranlarına ihtiyaç kalmayacak. O ekranlar için üretim e, ham madde olan e, ithalat da o ülkelerden olmayacak. Yani çok şey değişecek. Bunlar uluslararası ilişkilerden sabah uyandığımızdaki günlük yaşamımıza, hatta rüya görme anımıza kadar hepimizi doğrudan ilgilendiriyor ve daha önceki döneme göre sonrası o bizi ilgilendirme daha hızlı. Yani aniden ve her an yaşayacağız artık bu etkilenmeyi.
Şimdi burada e, özellikle seninle konuşmak istediğim konu e, yeni dünya düzenindeki dengeler. Tamam, Amerika ile Çin arasında bir şekilde e, soft bir soğuk savaştan söz edebiliriz. Soft, karşılıklı bir gerilimin olduğu. Ama bu ticaret savaşları ile birlikte belirli bir seviyede tutuluyordu, Trump'la birlikte özellikle. Ama korona ile birlikte sanki bu ticaret savaşlarının, vergi duvarlarının biraz daha yükseleceği anlamına geliyor. Biraz daha Çin'e bağımlı olmaktan çıkıp başka ülkelerden tedarik zincirini elde edelim diye düşünecekler diye düşünüyoruz. Orayı biraz konuşalım. Çin-Amerika ilişkisi yeni dönemde nasıl bir rotaya doğru girecek?
O kadar önemli ki konu. Bunun içinde Türkiye'nin çok yakın geleceğiyle ilgili ve birçok ipuçları, atılım pencereleri veya kaçırılması olası trenler var. Yani çok çok önemli bir konu. Sadece Amerika'da değil, tüm Batı dünyası olarak bakmak belki gerekebilir. Yani Batı derken Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, e, Türkiye içinde olduğu Avrupa Ekonomik e, tüm alanı eksenleri var. A B D, işte Japonya, Kore, Güney Amerika'daki bazı ülkeler, Avustralya, Yeni Zelanda, bu bir geniş bir batı, O E C D dünyası. Piyasa ekonomisi, kurallara dayalı, sosyal kalkınma ülkeleri, sürdürülebilir kalkınma amaçları, işte tüketici haklarından standartlara kadar ve tabii demokrasi, hukuk devleti ve özgürlükler toplumu olabilmenin getirdiği ülkelere, kalkınmış ülkelere daha e, e, ferah, refah içinde, daha yaratıcı, daha girişimci, daha sosyal sorumluluğunu somut e, eyleme dönüştürebilen e, insanlar, vatandaşlar e, ülkeleri bunlar. Şimdi bu Batı'nın Çin ile ilişkisi tabii tam bir kutuplaşma değil. Yani o dediğim çok doğru. Bazen iki tarafı iki kutup olarak görüyorlar. Bir kere birbirleriyle ekonomik ilişkileri hani tek sözcükle özetlemek gerekirse kanka. Kankalık. Yani çok yakınlar. Amerika'nın Çin'e yatırımları, Çin'in Amerika'da giderek artan, dünyada artan yatırımları, Almanya'nın, Avrupa Birliği'nin Çin'deki varlığı yakınlar. Ama bir taraftan da Çin hem teknoloji kullanımında hem devlet sistemi olarak hem de uluslararası ticaretteki kendi bir takım eksenleri açısından ve Kuşak ve Yol girişimi de devam edecek önemli bir girişim Türkiye açısından da. Tüm bunlarda Batı'yla tam olarak bir sinerji içinde bir kere en önemlisi demokrasi açısından veya teknoloji. İşte bu güvenlik mi özgürlük mü paradoksunda güvenlikten yana çok aşırı belki bizim Batı toplumlarındaki anlayışımıza göre gitmesinden. İşte yüz tanıma teknolojileri, dronlar, e, mobil telefon sistemlerinin insanları izler hale gelmesi, bütün bunlar e, bambaşka bir yere götürebilir devlet vatandaş e, ilişkisini. E, bununla beraber gelişen yapay zeka, e, insanlaşan e, robotlar değil sadece, robotlaşan insanlar e, da yakında gelmekte. Kulaklara, e, beynimize veya işte bileklerimize bir e, çip takıldığını düşünelim veya işte o bir takım başka e, implantlar, aletler takıldığını, hem bir taraftan iyi hem bir taraftan kötü. Bunların dengesini insanlık bulmakla mükellef. Bunu bulmamız gerekiyor. Bireysel özgürlükleri bozmadan kolektif güvenliği sağlamamız gerekiyor. Çok önemli bir soru. Ama Çin bir kere burada bir yaklaşım olarak, e, doktrin olarak farklı yaklaşıyor bu konuya ve eylemleri farklı olarak da. İki, uluslararası ticaret. Şimdi dünya artık şunu anladı. Yani Çin dışında Batı diyelim, şunu anladı. Yumurtaları aynı sepete koymak yanlış. Yani bir daha bir pandemi olursa ki sadece bu e, biyolojik virüsler değil, aynı zamanda finansal virüsler, dijital virüsler, karbondioksit virüsü, terörizm virüsü, dezenformasyon virüsü.
Hı hı. Belki bunlar bize önümüzdeki dönemde çok tartışacağımız konular olacak bunlar.
Evet, şimdi bunlarla beraber, şimdi dolayısıyla e, artık dünya yani bir yer kaynaklı, bir ülke kaynaklı e, bir büyük e, küresel e, krize gitmekten çekinecek. Devletler açısından da bu böyle, Şirketler, büyük şirketler veya küçük şirketler açısından bu böyle. Tedariklerini sadece ticaret olarak değil, tedariklerini, yani ithalat, ihracat, ham madde olarak değil, hizmet olarak, finans, teknoloji, sağlık sistemleri, onlara, onlarla ilgili veriler, turizm, her alandaki tedarik zincirleri çeşitlendirmek ve de mümkün olduğunca yerelleştirmek isteyecekler. Ve başladılar. Bu, tabii dünya ekonomisi ve insanlık uygarlığı şunu getiriyor, olmasına olanak vermiyor. Herkes kendi içine kapansın, birer milli ve özel ekonomi olsun. Bu olmuyor. Olması da zaten iyi olmuyor. Çöküyor. Dolayısıyla ne olacak? Yeni tedarik zincirleri olacak. Yeni tedarik zincirleri bu Çin'in yerine tabii ki geçemez hepsi ama nispeten bir kayma olacak. İşte bu nispeten kayma olurken hangi ülkeler bundan ne kadar pay alacak? Türkiye için önemli bir şey tabii vurguluyorum burada bariz olarak. İşte o çok önemli ve yakın olmak kendi ekonomik partnerlerine çok önemli. Bu yakınlık da, bu yakınlık sadece coğrafi bir yakınlık değil. Hukuk düzeni olarak, standart düzeni olarak, siyasi yakınlık olarak her açıdan yakın olmak e, çok önemli birbirine. E, orada bu sosyal mesafe kuralları devreye girmiyor.
Evet. Şimdi şöyle devam edelim. Bir de Avrupa kısmı var. Onu da konuşmak istiyorum ama e, seninle konuşmak çok keyifli oluyor. Çok güzel yeni bilgiler insanlar öğrendiğini düşünüyorum. Ben en azından öyle olduğunu düşünüyorum. E, Amerika e, ile Çin arasındaki bu kavgayı az önce biraz söz ettin. E, ürün gamında farklılaştırmaya giderse eğer, acaba Türkiye buradan nasıl bir pozisyon elde eder? Soru bununla da bağlantılı. E, İpek Yol ya da e, Kuşak Yol projesi devam ederken buna Türkiye e, bunu, bunun içerisinde olmakla doğru bir şey mi yapıyor? Çünkü Çin'in kendi üzerinden geçip kendi malını Batı pazarına götürmesi anlamına da gelecek. Bunun ikisini birlikte değerlendirebilir miyiz?
Evet, e, yani orada bir çelişki var, haklısın Türkiye açısından. Ama dışında kalmanın bedeli daha fazla olabilir. Çin de önemli bir ülkedir. Çok da iyi ilişkiler de Çin'de de olabiliyoruz. Çin'e ben çok uzun yıllar geldim. Çok her tarafın bisiklet olduğu dönemleri de biliyorum. Yani iyi ilişkilerimizin olabileceği bir ülke. Dünyanın her ülkesiyle iyi ilişkilerimiz olmalı. Dünyanın her ülkesiyle iyi ilişkileri olan ülkeler daha da iyi ilişkiler sahibi oluyorlar. Çünkü herkes onlara daha çok önem veriyor. Yani dünya ile iyi ilişkiler sahibi olabilmek bir rekabet gücü kaynağı, bir milli menfaat meselesi. Ama burada bir takım dengelere tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları da gerçekçi olarak bakmamız gerek. Yani materyal çıkarları nedir Türkiye'nin? İki, değerler açısından.
Bunlar aslında aynı kümenin, aynı bütünün birer parçası. O da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının daha refah içinde, daha özgür ve de çevresine daha barış yayan bir ülkede yaşamak. Şimdi Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz geçmişte, bugün de birçok badire atlatmak. A B kendi içinde atlatıyor zaten birçok badireyi. Türkiye A B ilişkileri nasıl atlatmasın? Tüm dünya açısından bu böyle. İnişli çıkışlı. Ama bütün bunlara rağmen bu iniş çıkış ve zaman zaman toz duman içinde ne kadar ilişkilerimizi olumlu tutarsak, ne kadar Avrupa entegrasyon sürecinde ilerlersek, panik olmadan ilerlersek, yani A B bugün Türkiye ile ilişkilerinde siyasi olarak sıkıntılar yaşar, yarın çözülür, bambaşka bir dünya oluşur. Avrupa Birliği kendi içinde çok çemberli bir entegrasyon yapısına gider. Türkiye daha esnek, yani federal bir çekirdek dışında bir esnek üyelik sahibi olur. Ama tam üyeliktir yine o, federal üyeliktir o, federasyon olmasa da. Yani bunlar olabilir. Ama bunlar oluyorken önemli olan Türkiye açısından hukuk devleti, özgürlük toplumu, demokrasi olarak ve de temel Avrupa Birliği konularında tüketici hakları, çalışan hakları, kadın erkek eşitliği, çevre konuları, sürdürülebilir kalkınma hedefleri temelli olabilmek, Avrupa Birliği'nin Yeşil Anlaşması ilgili konusunda Türkiye'nin de daha güven, özgüven içinde bir ülke olarak Paris Anlaşması'nı onaylayarak belki ilerlemesi, bunları yapıyorken yeşil enerji teknolojilerine tabii önemli bir yatırım, doğayı koruyan ama yeraltı kaynaklarını da koruyan, değerlendirerek doğayı koruyan, yani biri öbürünü dışlamıyor. Yani buralarda da dengeli olmak gerekiyor. Bir ülke olması çok önemli. Yani bunu yapabildiği zaman Türkiye Avrupa sürecinde ilerledikçe dünyanın diğer ülkeleri de gözünde değer kazanıyor. Dünyanın diğer ülkelerinin gözünde değer kazanınca Avrupa Birliği'nin gözünde değer kazanıyor.
Aynen, evet. Özellikle Orta Doğu'da, özellikle Orta Doğu'daki ülkeleri karşısında Türkiye'nin değeri, yani Türkiye ne kadar Avrupa Birliği'nin içerisinde güçlenirse aslında kendi hinterlandına, arka planındaki ülkelere de gücünü daha da çok artırmış oluyor. Bunu Avrupa Birliği müzakerelerinde de gördük o süreçte.
Çok doğru. Çok doğru.
Ee,
Türkiye'nin A B ile müzakerelerin başladığı e, gün, e, e, o üç Ekim e, iki bin beşte o karar alındı. Ben ona üç buçuk Ekim diyorum çünkü sabaha karşı alındı ama yine de tarihe üç Ekim diye geçti. E, hatta o zamanki A B dönem başkanı, Dışişleri Bakanı saatleri tutmuştu belgesel olarak.
durdurmuştu.
Ben de hatırlarsın o günleri.
yirmi üç kırk beşte.
Şimdi e, o orada basın e, e, salonundaydım. Muazzam derecede Cezayir Faslı e, gazeteciler vardı.
Onlara sorduğumuz zaman veya Japonlar var. Yani siz niye buradasınız? Türkiye sizin için çok mu önemli? Hayır diyorlar. Türkiye önemli ama Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilişkileri nasıl götürdüğü de çok önemli bizim için. Bize de bir buradan mesaj var. Yani sırf Türkiye için, Avrupa için de e, bir e, sınavdır bu diyorlar. Şimdi son yıllarda nerede toplantıya gitsek, yani e, işte Berlin'de olabilir, Londra'da olabilir, Taipei'de olur, Şangay, bilmem işte Buenos Aires, New York, uluslararası çevreler sadece ekonomi, finans, yani akademik bir konu da olabilir. Bu başka teknoloji işbirliğiyle ilgili bir konu olur. E, Türkiye söz konusu olunca sanki, sanki bir gizli kamera şakasına tabiiz. Her yerde farklı farklı insanlar aynı şeyi söylüyor. Türkiye'nin A B ile ilişkileri ne alemde? İyiyse bizim için daha değerli. Biz onlarla çok daha iyi ilişki götürünce de A B'nin gözü değerli oluyoruz. Yani hem Avrupalı, Asyalı, Avrupa'nın Avrasya açılım merkezi olmamız gerek. Avrupalı standartlarımız, Avrupalı öngörülebilirlik, demokrasi, hukuk devleti dahil olmak üzere, sosyal haklar dahil olmak üzere, hakları, her konuda standartlarımız, ürünlerimiz o öyle olmalı.
Hı hı.
Bize çok rekabet kazandırıyor. Artık bizim için çok iyi bir şey, biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için.
E,
Bunun üzerine ama Asyalı, Avrupa'nın tam iyi olmayan veya kaybolmaya başlayan bazı şeyleri biz daha iyi geliştirmeliyiz. Mesela dinamik bir toplum olmak, girişimci olmak, pratik çözümler getirebilmek, iletişim yeteneklerimizde daha dünyaya açık olabilmek, daha çabuk uyum sağlayabilmek, çok farklı konulara, çok farklı seslere, müziklere. Şimdi bu iyi bir şeydir. Türkiye bunu yapabilecek tarihsel birikime, insani birikime sahip.
hı hı.
Ama bu somut, somut olarak ne gerekir dersin? Somut olarak şu gerekiyor. Yine Ocak iki bin yirmide ne gerekiyorsa o gerekiyor ama hemen şimdi çok çabuk yapmak gerekiyor. Şimdi yapmak gerekiyor. Belki saat yirmi dört olmadan bu gece yapmak gerekiyor.
Evet.
O da Türkiye'nin rekabet gücünü arttırmak için bir an önce Kopenhag kriterlerine, siyasi kriterlerine uyan ülke konumunu hemen pekiştirmek, özgürlükler konusunda düşünce özgürlüğü dahil olmak üzere, hukuk devleti, öngörülebilirlik, Avrupa Birliği ile müzakereleri hemen e, yenileyebilmek, Avrupa Birliği'ni de sıkıştırmak konusunda da kendi içinde çok kafa karışıklığı veya bize önyargılı davrananlar, bunları da e, sessiz hale getirmek.
Hı hı.
Tarih başardık. Şimdi çok daha iyi başarırız. Tarihte e, derken yani bundan beş yıl önce, on yıl önce, on beş yıl önce değişik zaman dilimi bakalım. Hep başardık ve her siyasi parti başardı. E, şimdi Türkiye yönetenler, daha önce yönetenler, muhalefet. Dolayısıyla Türkiye'nin bir üstünlüğü var. Yani istedi mi bu işi çok iyi götürebiliyor. Bunu yapmak gerekiyor. Bunu yaparken Gümrük Birliği'nin yenilenmesinin tabii zemini hazırlamış oluyoruz. O zemini hazırlarken
Bahadır, ben tam bununla birlikte bitirmek istiyorum. Bir dakika, bir dakikadan da az zamanımız kaldı ama bir dakikayı kullanabilirsin. Gümrük Birliği yenilenmek üzereydi, siyasi kriz çıktı, difrize kaldırıldı. Şimdi korona sonrasında Gümrük Birliği yenilenirse Türkiye ne kazanır? Yenilenmesi için ne yapması gerekiyor? Kısa bir toparlayalım, bir dakikada bitirelim sonra.
bundan önceki her olumlu girişimde olduğu gibi Gümrük Birliği'nin de A B ile Türkiye ilişkilerinin yenilenmesiyle ilgili çok önemli bir sinyal geldi. TÜSİAD ve TİSK'in tam üyesi oldukları Avrupa Özel Sektör Konfederasyonu Business Europe, Avrupa'nın ekonomik krizden çıkış programını devletlere ve A B kurumlarına sunuyorken oradaki önemli maddelerden birini bu yaptı. Şu, ve küresel e, tedarik zinciri atıfta bulunarak. Avrupa özel sektörü bunu diyor. Bunu bir kere bunun üzerinde çok iyi ilerleyebiliriz. Bunu dikkate almayan hiçbir A B analizi Türkiye'de herhangi bir akademisyen, yorumcu tarafından yapılan veya herhangi bir siyaset gerçekçi olmaz, dürüst olmaz, etik olmaz. Bu, bu bir kere bir. Avrupa iş dünyası bunu söylüyor. Bunun üzerine ilerlemek gerek. İkincisi, Gümrük Birliği iki nokta sıfır anlayışıyla değil, Gümrük Birliği tabii ki genişletmemiz gerekiyor. Bunun hizmetler, tarım, kamu ihaleleri gibi çok boyutu var Türkiye açısından da bizim rekabet gücünü artıracak ama bir Gümrük Birliği beş nokta sıfır. Yani Avrupa Birliği'nin sürdürülebilir kalkınma amaçları politik alanı uydurarak yeşil anlaşmaya, sosyal haklara, e, dijital dönüşüm, eğitim, tüm bunlara da uydurabileceğimiz bir şekilde o filtreyle ilerleterekten bırakalım yani Türkiye'yi dünyada güçlü bir ülke yapmak üzere çok daha e, hızlanmalıyız.
Evet.
Bunu yapmak için yolumuz açık, ekonomik iz düşümü son derece iyi olur. E, finansal piyasalara da etkisi aniden olumlu olur. Ama her şeyin ötesinde Türkiye için, çevresi için ve Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri için olur. Avrupa Birliği için de tabii çok olur. Yani iyi bir kazan, kazan, kazan formülü. Avrupa, Türkiye, dünya için.
Olacak. Ee, Paris Bosphorus Enstitüsü Başkanı Doktor Bahadır Kaleağası. Ee, Bahadır çok çok teşekkürler. Çok güzel bir ufuk turu oldu. Katıldığın için teşekkür ederim. Programımızın birinci bölümünü burada bitiriyoruz. İkinci bölümde e, Metin Salt'la bu sefer tamamen teknoloji ve sanal dünyayı konuşacağız. Kısa bir aradan sonra.